Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Afyonkarahisar Milletvekili Burcu Köksal'a söz veriyorum. Sayın Köksal, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Diyarbakır Baro Başkanı, insan hakları savunucusu avukat Tahir Elçi'yi katledilişinin 8. yılında saygıyla ve rahmetle anıyor. Başta eşi, kıymetli yol arkadaşımız, İstanbul Milletvekilimiz Türkan Elçi ve ailesi olmak üzere tüm yakınlarına ve avukat camiasına, meslektaşlarımıza sabırlar diliyorum. Türkiye'de artık böyle cinayetlerin sona ermesini ümit ediyorum. Değerli arkadaşlar, Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Aktaş geçtiğimiz günlerde Sözcü TV sunucusu Damla Doğan'ın kadına yönelik şiddete ilişkin yapmış olduğu haber görüntülerini buzlayarak yayınladı. Cumhuriyetimizin tam da 100. yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün biz kadınlara tanıdığı haklarla eğitim almış, çalışma hayatına atılmış, seçme ve seçilme hakkını kullanarak bu makama gelmiş bir kadın olarak kadınları birey olarak görmeyen, onların varlığına tahammül edemeyen, haklarını tanımayan, kadınları adeta bir öcü muamelesi yapıp korkan bu karanlık zihniyeti kınıyorum. Ve bu karanlık zihniyete karşı başta meclisteki tüm siyasi partilerde bulunan kadın vekiller olmak üzere Türkiye'deki bütün kadın kardeşlerimi birlikte mücadele etmeye, tepki göstermeye davet ediyorum. Hiç kimse unutmasın. Biz haklarımızı sonuna kadar koruyacağız. Kadınların varlığına tahammül edemeyen bu zihniyetle mücadelemizi her daim sürdüreceğiz ve yeni haklar elde edinceye kadar da bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, seçime daha 4,5 yıl varken bir 50+1 tartışması başlatıldı. Tam da ekonomik kriz vatandaşın cebini yakarken 50+1'i mi tartışacağız, konuşacağız? Konuşalım o zaman. Mesela emeklilerin, memurların ve asgari ücretlerin maaşına %50+1'den fazla zam yapmayı konuşalım. Vatandaşın %50+1'den fazlasının açlık ve yoksulluk sınırının altında yaşamaya mahkum edildiğini konuşalım. Üniversite öğrencilerinin %50+1'den fazlasının barınma sorunuyla karşı karşıya kaldığını konuşalım. Esnafın %50+1'den fazlasının Bağkur primini ödeyemez hale geldiğini konuşalım. Çiftçinin %50+1'den fazlasının borçlarının katlanarak arttığını, artık traktörüne mazot alamaz hale geldiğini konuşalım. Öğrencilerin %50+1'den fazlasının yoksulluk yüzünden beslenme çantalarının yeterli ve dengeli beslenecek şekilde doldurulamadığını konuşalım.
AKP iktidarında iğneden ipliğe %50+1'den fazla zam gelen ürünleri konuşalım. Dünyada gıda fiyatları düşerken Türkiye'de hızla yükseliyor. Gıda enflasyonunda açık ara dünya birincisiyiz. Bunu konuşalım. Ya da kolay yoldan para kazanma vaadiyle yapılan vurgunu konuşalım. Evet, özel bir bankanın İstanbul Florya Şube Müdürü olan Seçil Erzan isimli bir kişi yüksek faiz getirili fon vaadiyle, ki adı Fatih Terim Fonu olarak geçiyor, aralarında ünlü futbolcu, iş insanlarının da bulunduğu 29 kişiyi 43 milyon 920 bin dolar ve 15 milyon 625 bin lira dolandırdığı gerekçesiyle 6 kişiyle beraber tutuklu olarak yargılanıyor. Bankacı Seçil Erzan eski bir futbolcu, futbol menajeri ve teknik direktör. 11 kişiye, bunların bulunduğu 11 kişiye tefecilik, 5 kişiye de hürriyeti yoksun bırakma suçundan soruşturma açılıyor. Seçil Erzan ifadesinde tefecilik suçundan yargılanan isimlerin kendisini tehdit ettiğini ve biz MİT Başkanı'nı bile tanıyoruz diye baskı yaptığını, mağdur olduğunu söylüyor. Ses kayıtları ortaya dökülüyor. Bu ses kayıtlarından da insanların nasıl dolandırıldığı anlaşılıyor aslında. Bir gazeteci geçtiğimiz günlerde açıklama yapıyor. Fatih Terim Fonu'nda değerlendirme yapılması için Seçil Erzan'a para veren iş insanlarından biri sonuncu ödemede çantaya takip cihazı yerleştirmiş. Çanta İstanbul'da dönüp dolaşıp eski futbolcuya ulaştı. Sonrasında Süleyman Soylu Denizbank'ı arayıp Sayın Erdoğan istedi deyip futbolcuların parasının ödenmesini istediğini iddia ediyor. Fonun adının verildiği spor insanı Fatih Terim bu konuda hiçbir bilgisi olmadığını, mağdur olduğunu, hukuki süreci başlatacağını söylüyor. Fakat bu iş nasıl başladı? Önce bu sorunun açık.
Sayın Köksal, lütfen tamamlayalım.
Bir spor insanının adı kullanılarak kendisiyle bağlantılı kişilerden milyonlarca dolar alınarak sözde fondan kolay kâr edebilmek için adeta saadet zinciri oluşturulurken ve ortada büyük bir vurgun varken bu iddialarda ismi geçen insanlar ortada yok. Bu ülkede emekli olmasına rağmen geçinemediği için çatı tamiri yaparken kalp krizi geçiren bir emekli hayatını kaybediyor. Atama bekleyen öğretmen inşaatta çalışırken iş cinayetine kurban gidiyor. Çocuğuna pantolon alamayan bir baba canına kıyıyor. 5 bin liralık dul maaşıyla geçinmeye çalışan bir vatandaşımız kirası 10 bin liraya çıkınca kirasını ödeyemeyeceği gerekçesiyle intihara kalkışıyor. Bütün bunlar bu ülkede yaşanırken birileri kolay yoldan para kazanma hırsıyla vurgun yapıyor. Ve birçok ünlü ismin adının geçtiği bu sözde karlı fon olayı ile ilgili kamuoyunun rutin paylaşım
Sayın Köksal, lütfen tamamlayalım. Son sözlerinizi alalım. Buyurun.
Hiçbir paylaşım yapılmıyor. Bu konuda üstü mü kapatılacak yoksa bir günah keçisi ilan edilip herkes mağdur mu gösterilecek? Bekleyip göreceğiz. Sayın Başkan, biraz önce DSP Genel Başkanı İstanbul Milletvekili Önder Aksakal'ın Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e yönelik bir takım çirkin ithamları oldu. Bununla ilgili de konuşmak istiyorum. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in sözleri açıktır. Sandıktan çıkan iradeye saygı gösterin, kabullenin diyor. Afyonkarahisar'da AKP'li belediye, Manisa'da MHP'li belediye, Çankırı'da AKP'li belediye, Rize'de AKP'li belediye nasıl seçilmiş görevinin başındaysa Doğu ve Güneydoğu'da da kim seçildiyse sandıktan çıkanı kabullenin, saygı gösterin, kimseye haksızlık etmeyin. Hani milli irade diyorsunuz ya, ona saygı gösterin. Kendi partinizden ya da ittifakınızdan seçilmeyen belediyeleri de kabullenin diyor.
Evet, lütfen, lütfen son sözlerinizi alalım.
Şimdi sefilliğe gelince asıl sefil olan, uçurduğu beyaz güvercinlerle adeta barışın sembolü olan, siyasetin dürüst lideri olarak anılan Kıbrıs Fatihi, milliyetçiliği Kıbrıs'ın beş parmak dağlarına, Afyon'un haşhaş tarlalarına yazan, Karaoğlan Ecevit'in bıraktığı o sol mirasa sahip çıkamayıp kişisel ikballeri için onun kemiklerini sızlatanlardır diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.